Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, önce bir yasal uyarımızı yapalım, sonra hemen başlayacağız sevgili dostlar. Evet, bayağıdır e, yayınımız yoktu. E, bayram tatili derken e, tabii ki ben de bayram tatili için şu an İzmir'deyim. Hani burada şartlar arkadaşlar uygun verdiği sürece yayın yapmaya çalışacağım. İnternet bir çekiyor bir çekmiyor. Sıkıntımız var internetle ilgili. Ama e, inşallah internet düzelirse e, yani e, canlı yayınlarda yapmaya çalışacağım. Ama canlı yayınlar yapamazsam e, özrümü kabul et, e, edin sevgili dostlar. Yani canlı yayınlar yapamayabilirim e, İstanbul'a dönene kadar. Evet, e, burada anlatılan yat-, yer alan yatırım ve bilgi, yorum ve tavsiye yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi almayın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bayramdan sonra hangi hisselere yöneleceğiz? Onlarla ilgili bir video hazırlamak istedim. Burada birkaç tane hisse söyleyeceğim arkadaşlar. Bayram sonrası. Yani bu hisselere dikkat edelim. Yani e, biliyorsunuz yarın borsamız açılıyor. E, yarın e, çarşamba ve perşembe günü borsamız açılacak. Cuma günü tabii ki on beş Temmuz yine borsamız e, kapalı. Ama ben e, bayramdan sonra e, bu hisselerde yükselişlerin olacağını düşünüyorum. İlk hissemiz Smart Güneş Enerjileri. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, güneş enerjilerine bir e, hem yenilenebilir enerji üzerinde hem rüzgar enerjisi hem e, güneş enerjisi e, hem e, bu gibi yatırımlara biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılına kadar, iki bin otuz yılına kadar e, Avrupa'da e, tabii ki bu e, yatırımlara yöneliyor. Çünkü biliyorsunuz Ukrayna e, Rusya krizi, e, Avrupa'nın da enerji krizi var. Bu enerji krizini en azından bu gibi yatırımlarla e, süspansiyon etme çabaları var. Şimdi baktığımız zaman e, Smart Güneş Enerjisi e, çok güzel bir halka arzdan sonra tabii şu tepeyi yaptıktan sonra yirmi altı otuz gördükten sonra aşağılara gelmişti. Ne zaman görmüş yirmi altı otuzu? on üç Mayıs'ta. on üç Mayıs'ta şuradan destek aldı. yirmi liradan tekrardan e, bir yükselişe geçti. Şimdi burada bir gap boşluğu bıraktı. E, tabii ki hemen hemen bizim destek olarak e, ilk desteğimiz yirmi altı elli sevgili dostlar. Yani hocam buralardan girilir mi? Arkadaşlar şimdi buralardan girilir mi? Zaten e, hisse güzel kapma haberleri de atıyor. Yeni bir anlaşma yaptı ve bölünmeye de gidecek. yüzde yüz bir bölünmesi var. E, bedelsiz sermaye arttırımına gitti. E, Yani onun için bir olumlu. Ben bu hissede tabii ki daha da yukarılara gidebilir. Bölünme olacak diye hemen bölünmez arkadaşlar. E, biliyorsunuz HEKTAS örneği var. Hala bölünmedi mesela. Hisseyi nereye kadar taşıdılar? Ki bu şirket de daha yeni yükselmeye başladı. Ben e, Smart e, güneş enerjisinin yirmi altı elli güzel bir destek. Hani burası bozulursa altta e, yirmi dört altmışı var. E, yukarı tabii şöyle yukarıda da e, baktığımız zaman otuz yirmi ikisi var. E, bir direncimiz var. Yani bu otuz yirmi ikiden sonra e, Smart güneş enerjilerinin yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Şimdi Fintables'e baktığımız zaman Fintables'in güzel e, bir e, şirket burada şirket finansallarını Fintables veriyor. Ücretli bir e, platformdur. Şimdi buradan e, biz e, şeye bakacağız arkadaşlar. Yabancı takasına bakacağız. Yabancı takası, aylık yabancı takası veriyor burada. Mesela Haziran ayında e, biraz düşük olmasına rağmen Mayıs ayında çok toplanmış. Haziran ayında biraz düşük kalmış. Ama ben e, Temmuz ayında daha da yukarı gideceğim. Bakın Mart ayında bu tabii ki halka arzla alakalıdır. yüzde doksan, yani Mart ayında hemen hemen zaten şurada fazla bir halka arz şeyi yok. Ee, o ne, ne zaman en son halka arzına bir bakalım. Ee, şey olmasın. Evet, tam Mart ayında halka arz olmuş zaten. Oranın e, zaten şeyi takasta yabancı takasının çok olduğu, yani nereden yedi yüz bin nottan e, şu anda elli altı bin ve yirmi bin nota kadar düşmüş. Yani bu tabii ki önemli bir e, kıstas tabii bu. Hani bunların hepsi dışarı gitti mi? Tabii ki üç yüz bin not satılmış. Hala bakın burada nereden baksanız üç yüz elli dört yüz bin not var. Yani şimdi şirketin yabancı takasları da iyi. Kap haberleri de güzel geliyor. E, baktığımız zaman finansalları iyi şirketin. E, dediğim gibi ben bir hareketlilik e, bekliyorum sevgili dostlar. E, Smart Güneş'ten. E, diğer hissemiz Aksen. Şimdi Aksen'i çok yapıyoruz arkadaşlar. Tabii bununla ilgili çok soru gelecek bana. Şimdi ben Aksen'le ilgili zaten e, atacağım. E, bakın videoyu hem e, yukarı atacağım. Hem yukarıda şeyleri de görebileceksiniz. Hem de e, videonun sonunda e, şeyini atacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Yani Aksen'le ilgili son yaptığımız videolarda neler söylemişiz. E, şimdi nerelere gelmiş ve hala da ben Aksen'in yükselme potansiyeli olduğunu, enerji sektöründe hala da bir sıkıntı olduğunu, yıl sonunda ben Aksen'in de hani buralarda e, hayal olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani buraların da hala da ucuz olduğunu düşünüyorum. Şimdi Aksen'in şöyle bir tekniğine bakalım. Pardon, temeline bir bakalım. Sonra tekniğine döneriz. Ee, şimdi Şöyle Aksen'in bir temeline bakalım arkadaşlar. Ne yapmış şirket? Onu bir görelim. Ondan sonra bir e, karar verelim. Şimdi Aksen'e baktığımız zaman e, gayet bakın net dönem karı bir milyarın üstüne çıkmış arkadaşlar. Yani bu net dönem karı böyle devam ederse hani e, en az belki dokuz yüz milyon olsa yine iyi. Yani bu net kar geldiği sürece yıl sonuna kadar dört milyonu bulur. Yani şirketin e, bakın burada yüzde yirmi bir dolaşım payı var. Çok güzel bir dolaşım e, payı bu yüzde yirmi. E, ve ödenmiş sermayesini hemen hemen e, yakalamış durumda. Şimdi e, brüt karı net karı yüzde on dokuz artmış. Brüt karı bakın yüzde on birden yüzde yirmi dörde çıkmış. Ve e, öz kaynak karlılığı yüzde on dokuzlardan yüzde otuz dörtlere kadar çıkmış. Yani yabancı takasına geldiğimiz zaman bu şirkette de yabancı takasında bakın Mart ayı, bakın Şubat ayından beri toplandığını görüyoruz. Yani Şubat ayından beri hızlı bir şekilde toplanıyor şirket. Ben e, onun için Aksa'nın yıl sonuna kadar hani buraların çok düşük olduğunu düşünüyorum. Yani e, şöyle bakarsak yirmi altı yetmiş önemli bir çıta. Burayı kırdıktan sonra hedefinin bir filama hedefi, bir otuz beş hedefi görünüyor. Tabii ki bu e, şeyle sabittir arkadaşlar. E, grafikle sabittir. Yani ben Aksen'de de güzel şeylerin olacağını düşünüyorum. Yani bayram sonrası da tabii ki çok hisse var arkadaşlar. Yani birkaç tane hisse yapacağım. Böyle size fazla sıkmak istemeyeceğim. Böyle iki iki e, hisseler vermeye çalışacağım bayram boyunca. Her gün atmaya çalışacağım. E, şimdi destek olarak tabii bizim e, önemli bir destek burada Aksen'de yirmi beş otuzlar önemli bir destek. Ve onun altına gelse bile yirmi beş otuz e, biz şurada belki destek alabilir, yirmi iki kırktan e, bir destek alabilir. Hani buraya kadar gelebilir ama ben yirmi iki kırkın altına gelmediği sürece Aksen'in yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Hani ama bakın burada yirmi altı yetmiş kırılırsa agresif bir şekilde otuzlara otuz beşlere doğru e, gidebilir sevgili dostlar. Yani Aksen e, dediğim gibi yıl sonu ben güzel bir e, derleme, çünkü enerji sektörleri yıl sonu bir derleme yapıyorlar ve oraya kadar e, fiyat e, daha da yukarı gideceğini düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz. Ee, tabii ki sizlerden e, özür diliyorum, e, abonelerimden. Canlı yayın yapamayacağız. Hani burada asbelkader e, böyle yayınlar yapmaya çalışıyorum. Çünkü internet sıkıntılı. Şu anda İzmir tarafındayım. İzmir e, Tire tarafındayım. Yani e, biraz burada internet sıkıntısı var. Onun için canlı yayınlar yapamayacağız. Ama böyle ufak videolar atmaya çalışacağım E, sizlere sevgili dostlar. Altta e, tabii ki altta önemli bilgiler var. Altta e, açıklamalara Instagram adresim ve Twitter adresim var. Buradan Instagram adresime gelip hocam ben V I P eğitim, V I P destek almak istiyorum. Profesyonel destek almak istiyorum e, diye bana e, Instagram'dan da e, D M'den de yazabilirsiniz. E, herkesi Kucaklıyorum. Bugün son bayram gününde e, huzur, sağlıklı bir şekilde bayramı bitirmenizi diliyorum. Ve e, yarın inşallah borsamız yeşil yeşil bir şekilde açması dileğiyle sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.